Cila biz nereye gidiyoruz? Where are you going?
Adliyeye.
Adliyeye mi? Ulan baştan söylesene. Demek ki öğleden sonra serbestim yani. Hocam şu bakışı sakın ola ki mahkemede hakime yapma. Sadece bakıştan 16 yıl yersin. Zaten tipte meymenet yok. Yok. 25-30 yılda oradan yersin. Kılık kıyafet saç sakal falan desen totalde müebbete çarptırılırsın söyleyeyim ha. Naçizane bir iyiliktir, favor'dır, sen bilirsin. Adam yine duvar kağıdına bağladı. The person you have called cannot reach at the moment. Çok özür dilerim, reji vereceğim. Hakikaten korkutucu oluyorsun bazen. Yok o değil. Çocukları korkutacaksın. Çocukların rüyasına giresin sen ya. Bıyıklar orijinal mi?
Orijinal.
İşte bu arkadaş kim? Bu paranın eski sürümü falan mı? <laughs> E hocam, şimdi sinema tecrübelerime dayanarak sana naçizane bazı tavsiyelerde bulunacağım. Dinlemek dinlememekle özgürsün. Yani şimdi taklit çok iyi bir şey değildir. Anlatabiliyor muyum? Yani insanın kendisi olması lazım. Orijinal olmak lazım. Yaratıcı olmak lazım. Tabii her baba yiğidin harcı değil ayrı. Mesela ben şimdi yeni çekeceğim filmde bu tiple oynamayacağım. Neden? Şimdi bu tiple oynadığım an kafadan George Clooney. Ya niye ben kendi performansımı George Clooney'e mal edeyim? Hacıyla. Yani o...
Lan yaslan lan arkana. Lan yaslan.
Ha buyur. Pala 2. Palayı hiç aratmıyorsunuz komiserim. Yani lanlı lunlu konuşmalar, kaba konuşmalar. Yani paraya gidiyor da sizde entelektüel bir tip var. Ne gerek var yani böyle lanlı konuşmaya? Ayıp yani. Yüzüğü de takmışsınız parmağınıza. Hay. La. La değil hay. Ya Cila siz bu adliyeyi nereye koydunuz babam ya? Git git bitmiyor. Çok çişim geldi benim.
Az kaldı az. E dayan biraz.
Ya. Dayanam. Ya çekiştirme kardeşim, ucunda duruyor ya. Ya çok tutmak iyi değildir. Anladın mı? Prostat için. Oo. Gitti yani. Gitti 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 gitti.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Cinan ne oldu? Are you okay? What's the problem?
Araba bozuldu araba.
Hay Allah, kaldık yolda görüyor musun?
Ne? Cila, çakma bana. Sakın ha. Şu an olmaz. Her zaman olur, şu an olmaz. Adliye beni sevk edin, çok çişim geldi diyorum, anlamıyor musunuz ya?
Ya koskoca adamsın, tut 2 dakika çişini be.
Kolaysa sen tut hocam.
Lan!
Ya arkadaşım ya. Ne yapıyorsun sen, çekiştirip duruyorsun beni ya?
Şu kaputu aç da bir bakalım çabuk.
Baş üstüne komiserim.
Şşş, dinle beni.
Ya hocam sarsıp durma beni. Şu an tamamen iman gücüyle tutuyorum. Habire sarsıyorsun ya. Hakikaten salarsam kendimi tsunami basar her tarafı.
Şşş, bana bak. Hadi bunluyoruz.
Vınlıyoruz derken?
Lan bana bak. Çaktırma. Herifler motorla ilgileniyorlar. Böyle bir fırsat bir daha ele geçmez.
Engin, bunların bu şekilde firar edeceklerinden emin misin?
Bekleyin görün komiserim.
Ya.
Şşş lan. Lan bana bak. Şşş.
Ya abicim. Hadi Türkçe anlamıyorsun. İngilizce anlatayım. Don't shake me down. Sarsma beni ya. Beni sarsma dedikçe daha çok sarsıyorsun ya. Hocam ucunda duruyor diyorum ama. Aha buyur. Aha. Beğendin mi yaptığını? Kaçırdım iki damla.
Şşş.
Ah. Altıma işiyorum çocuk gibi ya.
Şşş. Şşş. Ben üç deyince fırlıyoruz. Tamam mı? Ulan yine bir oyun bozanlık edersem var ya, anam avradım olsun. Kırarım o boynunu tek harekette.
Bana şov yapma. Bana bir söz ver bana. Ben ticaret adamıyım şimdi. Ben sana bir şey vereceğim, sen bana bir şey vereceksin. Give you happy, give me happy. Söz ver. İlk laf şu. Bana tuvalet bulacak mıyız?
Söz ulan. Bir çişim var diye bebek gibi zırladın 2 saat lan. Bir çakacağım şimdi.
Ya, hareket yapma. Senin yok diye rahat rahat konuşuyorsun. Senin de gelecek görecek.
Tamam lan, kes kes. Adamlar gelmeden şu fırsatı değerlendirelim. Şimdi yavaşça kaçıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3 ulan 3.
Tuvaletim olmasa vallahi gelmezdim ha.
Demedim mi komiserim?
Ulan. Kalk, kalk, yürü.
Ulan düşüyordum ha.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Cana can veren kan gibiyiz.
Ercan! Nerede kaldı lan bu testere?
Geldim abi.
Hadi! Başla!
Yanıp da bitmez kor gibiyiz. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız.
Ercan! Hadi ulan! Hadi! Hadi!
Ercan ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız. Hocam şuradan baksana bak, şu açıdan baksana. Sence de şurada nikah fotoğrafı çektiriyormuş gibi havamız yok mu?
Ulan bir sus lan! Bir sus ulan! Ercan ne oluyor oğlum? Niye kesilmiyor lan hala bu şerefsiz demir?
Olmuyor, bir türlü kesilmiyor.
Bu ne lan? Bu ne lan tırnak törpüsü gibi? Yok mu lan adam gibi bir demir testeresi? Ne biçim makasçısın sen?
Abi bende var var da çocukları servise gönderdim. Kamyon kaza yapmış. Onlar da büyüğünü alıp gitmişler.
Tamam lan tamam kes.
Beyler, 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 hey man. Kusura bakmayın ama süper ekstrem muhabbetinizi bölüyor gibi olacağım ama eğer 10 saniye içinde çişimi yapmazsam gerçekten bana 4 yaşımdan beri yaşamadığım bir rezilliği yaşatmış olacaksınız. Evet, belki bu da bir nostaljidir. Bir flashback'tir. İnsanın çocukluğuna dönmesi, yani children, yani hoş bir şey. We are the world, we are the children. Ancak toplum henüz benim yaşımda sidikli bir adama hazır olmayabilir. Yani uyarıyorum sizi. Attention please, I need the toilet please.
Tamam lan tamam kes. Ercan tuvalet nerede oğlum?
Arkada abi.
Hadi git yap gel çabuk. Bekliyorum çabuk.
Nasıl yani?
Sen hala ne duruyorsun lan burada? Gidip tuvaletini yapsana. Bekliyorum hadi.
Ah canım benim. Yazık. Adamda tüm ana bellek çöktü, görüyor musun? Central Processing Unit down. Yani buna yeniden format atsan yine kurtarmaz.
Ne diyorsun lan sen? Kimle konuşuyorsun öyle format mormat ha? Git lan, git görüşünü bekliyorum burada. Hadi!
Hocam, look at me. Kafa nerede bilmiyorum ama sabahtan beri sana kaç defa söyleyeceğimi de bilmiyorum. Bak şarkı da söyledim, müzikal de sergiledim. Anlamıyorsun. Kaç defa daha söylemek zorundayım? Yani how many times I tell you? Yok lan, o kaç adet demekti. How many, how much? Where are you go? Yok. Ulan Advance'den beginner'a düştük, lanet olsun bu adamı. Ya hocam gidiyor ya, kaçırıyorum ya, bak ne diyorum, altıma kaçırıyorum ya. Bak ne diyorum, bak beni dinle. Sen bensiz, ben sensiz birer hiçiz. Anladın mı? İkimiz tek bir vücut. Voltron gibi. Bak! Nasıl gideyim ben sensiz? O yüzden beni delirtme. Follow me please.
Sus lan sus!
Ya hala cevap veriyor bana çomar ya. Yürü ya.
Puh. Dön lan önüne.
Hocam.
Ne?
Kolu biraz daha alabilir miyim? Yetişmiyor.
Dönsene lan önüne. Aa, lan! Yavaş lan! Yavaş!
Evet, güzel.
Şşş! Hadi kardeşim hadi! Acele et!
Okey, bir saniye. Ya hocam biraz eğilebilir misin lütfen?
Niye lan o?
Ya şimdi girmişken hepsini bir toptan halledeyim dedim. Bir dahakine artık kim öle kim kala.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi ya Resulullah.
Sağ olasın.
Allah'ım delireceğim ben ya. Hadi çabuk!
Biraz daha lütfen.
Lan hadi! Çabuk ol!
Ya sen böyle kapıya vurdukça ben konsantre olamıyorum ki. Ya bir sessiz ol ya, kadın gibi car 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 sürekli. 2 dakika sus, 2 dakika dur. Sus, sessiz ol ya. Sürekli konuşuyorsun, çenen düştü senin, bir haller oldu ya. Zor biliyorum senin için ama 2 dakika insan ol.
Lan çabuk ol çabuk!
Sen böyle vurursan daha biz çok bekleriz ya. Laftan anlamıyorsun ki.
Lan! Lan polis! Çıksana lan!
Ne polisi ya?
Çık!
Dur dur daha donumu topla.
Çık çabuk!
Dur.
Çık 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 çık! Çabuk koş! Polis lan!
Hocam bu gördüklerin aramızda kalsın, olur mu?
Çık! Lan yürüsene lan! Yürü!
Kimseye söyleme.
Tamam tamam.
Ulan yine ayrılamadık, kadere bak.